Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir oyun oynuyoruz ve bu video gizli. Yani annem babam şu an video çektiğimi bilmiyor. Yani yani zaten benim yani şu an e, benim boş boş uzanıyor. Yani bir şey sanıyorlar ama bunu yaptığımı bilmiyorlar. Şimdi biz bu kahramanız. Bu adamları öldürüyoruz böyle. Böyle kolay. Şimdi diğer levelimize geçelim. Şöyle direkt hemen yaptık. Bir dahaki level. Şimdi arkadaşlar bakın, bunu öldüremiyoruz böyle. Ama bunu da öldürmemiz lazım. Bu böyle çekiyor elini. O yüzden bunu hem bunun üstüne atacağız. Of, girdi bu arada. Şöyle bom. Üf, uçtu hepsi. Şimdi bunu of, girdik yine. Neyse. T N T'leri patlattık kafalarına. Şimdi yine yapıyoruz. Bu ne oğlum? Alttaki şey ne lan? Lan böyle patlayacaksın işte. Aslında kolay. Şöyle dur araba. Oğlum bu gerçek hayatta olsa ölür lan adam direkt. Şimdi biz de şunları korumaya çalışıyoruz. Şu adamları korumaya çalışıyoruz. Kral sen burada bekle. Şunu öldüreyim. He, tamam. Geber bakalım. Velet. Geç. Şimdi aman. Fo. Geber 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 geber. Geber lan. Aman hayır. Ha, ha, sonunda öldü ama olsun. Pat. Kafasını sonunda vurdu. Kafası yarıldı ama çoktan ölmüştü. Uy, oğlum uçtu lan. <laughs> Uzaya giden ilk kötü insan. Allah. Oğlum o neydi lan? Şimdi böyle girecek. Oğlum sıkıştı orada, geberdi. Lan. Şöyle lan. Şöyle girdik. Kolay. Şimdi tekerleğe gittik. Otur. Ne oldu lan? Hüp pazar. Yine öldü ama olsun. Hadi geber bakalım. Sessiz konuşuyorum. Çünkü az önce dediğim gibi gizli. Hadi bakalım. Ama mikrofonun konuşurken mikrofona yaklaştığım İçin şey olabilir. Ses normal gelebilir. Ve geçiyorum reklamları. Devam edelim. Bam, patlattım. Ya geç. Allah, şimdi sen öl. Değme sakın. Sen de öl. Böyle biraz daha öl, biraz daha öl. Şöyle de öl. Böyle de öl. Ha ya, geberdi ikisi de. Şimdi bunu kendimizin yanına alacağız. Bizim arkamıza gitsin. Bom. Patladı. Hadi bay bay. Yine geçiyorum. Devam. Şimdi biz bu makasız. Makasla kesiyoruz böyle. Oğlum çok iyi kesildi lan. Şimdi şok. Üf. Kelleden alacağım. Şunu kelleden. Oy. Oğlum. Uf, kelleden he. Hadi bay bay. Suya düştü, boğuldu, geberdi. Bu ne? Oha, o gerçekte olsa geberirsin bu arada. Oha, çok kötü bir şey. Bu ne oğlum, geç. Az önce <laughs> Play çarpıya basınca Play Store'a atan reklam geldi. O da bir tane örnek. Aman kes. İşte bu geberdi. Hadi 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 hadi. Aman ölme. O adam ölmedi. T N T'ye ne gerek var? Hazır mısın? Hadi bay bay. Üf, patladı patladı. Oy, geberdi. Bay bay. Devam. Bom. Hadi bay bay. Yine öldü. T N T. T N T keser. Lan T N T kesebiliyormuşuz. Bir dakika yine. Uf, T N T kafasında patladı. Bay bay. Direkt seni keseceğim kral. <laughs> Devam. Devam. Şimdi seni alamıyorum. O yüzden şöyle kestim. Bakalım böyle kesiliyor. Ulan ya. Ya kral. Sen de kesmek istemiyoruz. Gebersin ikisi de. Oğlum ne yapacağım lan burada? Geber.
veriyor ikisi de illa. Buradan vuracakmışım. Bizimki de düştü. Bir. Devam edelim. Kolay pat. Oğlum uçuyor bu arada. Oy sıfır. Açı kapalı. <laughs> Açı kapalı. Uf, bakalım bu açı kapalı. Uy bu da açı kapalı. <laughs> Açı kapalı. Evet devam ediyoruz. En son bunları kesecektik. Şunu dur, şunu tam olarak kellesi. Tam olmadı, biraz kaldı orada ama. Oy. Devam edelim. Direkt şunu kessek patlıyor zaten. Fırladı, taklattı. İzle. Lan. Lan. Heh, girdi. Uf. Şu sağdaki adam, yani dik olan adam Ramos gibi kaydı tahta ona. Oğlum hep de reklam çıkıyor. Neyse bu zaten birkaç saniyelik, bu kalsın. Üf. Lan bu ne? Ha lazer. Oo, lazer kafasını deldi. Bunu şöyle, ha doğru kesemiyorum. Ya. Lan. Heh, geberdi. Çok iyi öldü. Bu kaç saniyelik? Yok bu var. Devam. Şimdi şuradan çapra ya. Çaprazlama kessem. Dikey kessem. Oy girdi hepsi. Allah'ım bu kalsın. Bunu keseceğim. Heh. Oğlum uçtu bu arada, uçtu. Tek kelimeyle uçtu. Bu ne lan? Yeni kişi mi? Yeni kişi galiba. Dur lan. Ben de bağırıyorum. <laughs> Dikkat dikkat dikkat. Hadi bakalım yeni kişi mi? Yeni kişi mi? Yeni kişi mi? Yeni kişi mi? Unuttum sessiz konuşmayı az önce. Yeni kişi valla. Anladım, şuraya portal açıyoruz.
Tamam tamam. Uy, attık. Ben alttakini yanlışlıkla koydum. Buradan öptürelim. Buraya koy. Üf, çok iyi lan bu. Bu adam çok iyi. dört, üç, iki, bir. Bırak bırak bırak. <clears throat> Lan yanlışlıkla girdim. İyi bu arada. Az önce Play Store göründü. Play Store'a atan reklam var ya. Hadi bakalım. Bunun. Ya altına niye alamıyorsun? Şöyle atacağım bak. Lan! Baka girdi bir dakika. Lan bir dakika lan. Ne olacak şimdi? Uy tamam geberdi. Arkadan girsin. Ramos. Su vardı. Allah. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Çabuk gel lan. Devam. Hadi bakalım. Ya kolay oğlum bak. T N T'yi şöyle öptüreceksin böyle. Sonra bunun kafasına. Lan. Patlamıyor lan bu. Ya oğlum. Tekrar tekrar. Şimdi bak. T N T'yi şuradan alacaksın. Yine patlamıyor. Ya patlasın. Oh be, patladı şükür yarabbi. Üf, geç. Devam ve bu ne lan? Zümrüt ne? Oha. Zümrüt ne? Lan. Oğlum zümrüt ne? <laughs> Bir tanesi öldü, diğeri ölmedi. Şunu. Şuraya. Şunu. Şöyle havadan atalım. <laughs> Baka bak. Devam şimdi. Bu kendisini koruma altına Almış lan. Kalk lan. Tamam, ben de şöyle atarım. Üf, baba yapıyor. Oğlum mor T N T çıkmaz. Lan. Mor T N T içine çekilmiyor. Lan. Oğlum T N T hiçbir işe yaramadı. Lan öldü. Bunu buradan ya. Kral sen var ya sen. Alınmıyor oğlum. Reklam izleyeceğiz. Devam edelim. Bak kardeşim. Gel buraya. Düşmüyor ki oğlum bu. Anlamadım kral. Anladım anladım. Hayır ya. Bak. Bunu.
Tamam.